Adalet Bakanlığı Hukuk İşleri Genel Müdürlüğü tarafından bir yazı yazılarak Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı aracılığıyla tarafımıza iletilmiştir. Söz konusu yazı özetle adliyelerde bulunan baromuzun tabelalarında ve resmi yazışmalarındaki ismimizin değiştirilmesi gerektiği söylenmekte. Söz konusu yazının başında da çoklu baro diye bilinen yasa değişikliğinin aslında kamu hizmeti nite, kamu hizmeti e, niteliğindeki serbest meslek olarak avukatlık mesleğinin daha iyi bir şekilde icra edilmesi amacıyla yapıldığı söyleniyor. Ama kimse aklımızla dalga geçmesin. Tüm kamuoyu da, avukatlar da çok iyi biliyorlar ki o yasa tasarısına karşı bizler Ankara'nın girişinde, meclisin önünde, adliyenin önünde, bu şehrin her yerinde baro başkanlarımızla beraber bir mücadele verdik. Neden o yasaya karşı çıktığımızı anlattık. Çünkü o yasanın getirilmesinin tek bir amacı vardı: avukatları ve baroları bölmek. Ve savunmayı bölme amacına yönelik bu yasa tasarısının devamı niteliğindeki bu tarz taleplerde aslında gerek başsavcılığa gerek bize yönelik bir emir ve talimat vermedir. Biz Adalet Bakanlığı'nın barolar üzerinde hiçbir zaman vesayet yetkisi bulunmadığını doksan dokuz yıllık tarihimizde zaman zaman çok çetin mücadelelerle ortaya koyduk. Hatta yıllar önce Teoman Evren Başkanımızın dönemin Adalet Bakanı'nın başsavcılığa gönderdiği bir yazı üzerine kaleme aldığı ve Cumhurbaşkanı'na, Başbakan'a gönderdiği yazıda da bu tarz makamlarda bulunanların makamların varlık sebebine aykırı olarak yapmış oldukları davranışların aslında adaleti onarılmaz bir biçimde yaraladığını, yıktığını ve küçülttüğünü söylemişti. O yüzden Adalet Bakanlığı Hukuk Müşavirliği'nin yetkisi dahilinde olmayan bir konuda kendisine vazife çıkararak bizim adımıza söz söyleme hakkı yok. Herkes kendi işine baksın. Kimse üzerine vazife olmayan bir konuda kişi